Sevgili öğrencilerim merhaba, dersime hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ondalık kesirlerde çözümleme. Harika, basit, eğlenceli, çok güzel bir ders hazırladım sizlere. Hemen dersime geçiyorum. Şimdi çözümlemede daha önce videolarımda verdiğim bir taktik vardı. Şu anda karşınızda duruyor. Herkes hatırladı gibi böyle ben hissediyorum onu, değil mi? Bu arada ben böyle yine o okunuşu yapmak istiyorum sizlere. Güzel güzel sayımı okuyorum. Siz de okuyun benim gibi. 523 tam binde 849. Allah'ım ne güzel okudum değil mi? Ay vallahi böyle işte. Peki nasıl çözümleyeceğiz? Şimdi canlarım, bu verdiğim taktiği bir hatırlatmak istiyorum. Burası ondalık, burası tam kısımda. Ve birler, onlar, yüzler basamağından dolayı bunu bu şekilde böyle bu tarafa götürürken işte 1000, 10.000 diye bu tarafa da arkadaşlar ne yazacağız demiştim? 1 bölü 10, 1 bölü 100, 1 bölü 1000 diye yazın. Ya bunlar var ya bu. Ya aslında işin her şeyin özü burası. Şu sayıyı yazan bu konuyu %50 bitirdi demektir. Hem basamak adları ortaya çıkıyor, hem okunuşları ortaya çıkıyor, hem de şu anda çözümleme ortaya çıkıyor. Ben daha fazla konuşmaya artık giriyorum. Bu arada kelimeyi yuttum. Harfi yuttum, pardon, fark ettim. Yapacağınız şey şu. Buradaki rakamla benim üstüne yazdığım turuncuları çarpım durumda yazıp aralarına artı koyacaksınız. Böylece sayıyı çözümlemiş olacağız. Yani 5 çarpı 100 işte artı 2 çarpı 10, ay harika, artı 3 çarpı 1 süper. 8 çarpı 1 bölü 10, aman Allah'ım, 4 çarpı 1 bölü 100 ve 9 çarpı 1 bölü 1000. Daha bunun kolayı var mı? Yok. Bitti. Yani hocam şu an tamam mı, çözümledik mi diyorsunuz kendi kendinize? Ya tabii ki çözümlediniz. Daha bunun hani ne bileyim ya, mutlu oldum ben şu anda. Ekran başında sizler de oldunuz eminim. Tabii bu arada bazen hani bu 1 bölü 10 falan bunları kullanmak yerine bir de şunları da yapabilir. Ya biz onu da öğrendik. Nasıl öğrendik? BAP Hoca size dedi ki 10 varsa virgülden sonra bir rakam. 100 varsa ne yapacaktınız? 2 rakam. 1000 varsa 3 rakam şeklinde de çözümleyebilirsiniz. Yani olayın özü aslında bunu yaz. Sonra bunu yazdıktan sonra zaten şuraya geçmeniz çok kolay. Bu kısımlar aynı. 1 bölü 10 yerine 0,1, 1 bölü 100 yerine 0,01, 1 bölü 1000 yerine de 0,001 yazarak iki şekilde çözümlemeye sahip olmuş olacaksınız. O zaman BAP Hoca bir tane böyle anlattı madem, bir tane de canlı canlı yapalım değil mi? Olmaz yani. Şimdi sayıyı yazdık. Verdiğim taktiği yapın. Ben de yapacağım.
Burası 1, burası 10, burası 1 bölü 10, bu 1 bölü 100. 8'e de 1 bölü 1000. Geldi mi? Geldi. Gerisi neydi? Ya çarpıp çarpıp yaz dedi BAP Hoca. 2 çarpı 10 artı 4 çarpı 1 artı 5 çarpı 1 bölü 10 artı 1 çarpı 1 bölü 100 artı 8 çarpı 1 bölü 1000. Buyurun size çözümleme. Bitti, dahası yok. Hadi bunu da öbür yöntemle çözümleyelim. Yine sayılarımızın üstüne yazıyoruz. 1, 10, 100 efsane güzel oluyor. 1 bölü 10, 1 bölü 100, 1 bölü 1000. Hatta sanki bazıları diyor ki BAP hocam ya ben şunları yazdıktan sonra bunların üstüne bir de virgüllü hallerini yazsam nasıl olur? Mükemmel olur. Yani 1 bölü 10 0,1 demekti. 1 bölü 100 0,01 demekti. 1 bölü 1000 de 0,001 demekti. Ya çok iyi oldu. Hadi şimdi çarpma zamanı. 1 çarpı 100 bitti. Artı. Şimdi canlarım sıfırları yazabilirsiniz, yazmayabilirsiniz. Biz yazmayacağız. Yazmanız aslında gerek de yok. 6 çarpı 1 artı 5'in üstündekini yazarsam 5 çarpı 1 bölü 10 da yazabiliyoruz. Onu yukarıda yaptık. Onun yerine virgüllü yazalım dedik. 5 çarpı 0,1 ve 7 çarpı 0,001. İşte bu da ikinci çözümleme. Ne kadar basit olmadı mı ya? Bu kadar o taktiği uygulayın, bitti. Şimdi geldik. Na, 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 na. Burası çok önemli. Burada genelde deneme, test, soru bankası, ne bileyim yazılı, işte buralarda hata yapıyorsunuz. Şöyle şıklar birbirine yakın olduğu için arada bir basamak atlama ihtimaliniz var. Ben çok korkuyorum, uyarıyorum, vurgu yapıyorum. BAP Hoca yapıyorsa bir bildiği vardır. Ne yapacağız peki? Var var, buna da bir yolumuz var. Canınızı sıkmayın. BAP Hoca yaptı. Bakın şimdi en büyükten en küçüğe yine yazacağım. Nasıl? Bu 100'le başlamış. Ya taktik aynı bak. 100, 10, 1 bitti. Sonra kim geliyordu? 1 bölü 10, 1 bölü 100, 1 bölü 1000. Ya bakın şu olayın özü bu. Ha bunu yazmayanlar kendiler bilir. Benden günah gider. Doğru yapar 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 bir gün bir yerde toslar. Haberiniz olsun. Bu kadar basit bir yolu var. Buna üşenmeyin ve yapın. Şimdi başlıyorum. 100 kiminle çarpılmış? 8 ile. 10 var mı görüyor musunuz? Yok. Ne yapacağım? 0. 1 var mı? Yok. O basamak yok. Demek ki 0 rakamı gelmiş. Bu arada arkadaşlar burası artık virgülün zamanının geldiğini gösteriyor.
1 bölü 10 var mı? Var. 6 ile çarpılmış. 1 bölü 100 yukarıda 7 ile çarpılmış. 1 bölü 1000 4 ile çarpılmış. Ya bakar mısınız? İşte cevap 800,674. Mesela cevap bu. Genelde şıklara 80,674'ü koyar. 8,674'ü koyar. İşte söylemek istediğim benim bu. Düşme noktanız bu yüzden. Sıfırlar genelde unutulduğu için. Hadi ikinci örneğimize geçiyorum. Bu da 10'dan başlamış yine. 10, 1, 1 bölü 10, 1 bölü 100, 1 bölü 1000. Yazdık bakın kaç dakikamızı bırak saniyemizi aldı. 10 kiminle çarpılmış? 5 ile. 1 kiminle çarpılmış? 2. Virgülün zamanı geldi. Bakın çok güzel. 1 bölü 10 görünmüyor. Harika. İşte bak bunu fark ediyorsunuz. O zaman ben buraya ne yazacağım? 0 yazacağım. 1 bölü 100 8 ile çarpılmış. 1 bölü 1000 3 ile çarpılmış. Sayım 52 tam binde 83. Böylece o arada kalacak olan sıfırları hem %100 görüyorsunuz, doğru çözüyorsunuz, hem de rahat çözüyorsunuz. Hiç kafamızı zorladık mı? Gördünüz değil mi? Asla. Peki devam edelim. Allah'ım bu sayfa da çok güzel. Çok eğleneceksiniz. İyi dinleyin. 5,248 sayısındaki 4 rakamının basamak değerini bulunuz. Şimdi canlarım ben yine daha önceki ders videolarımda bir taktik anlatmıştım. Şimdi onu anlatacağım. Bizler basamak değeri bulurken, hele hele virgüllü sayılarda bulurken hoca ne dedi size? İstenilen rakamın dışındaki her şeyi sıfırlayın dedi. Tam kısmı da bir tane sıfır koyun dedi. Böylece bakın çıkıyor. Okuyun. Şuradan itibaren 0, sırada virgül 0, 4. İşte cevap bu kadar. Ne kadar basit oldu değil mi? Yani bunda bile saatlerce düşünenler oluyor. Hele de bu soru. Şimdi 75 tam binde 747 sayısındaki 7 rakamının basamak değerleri toplamı kaçtır? Birincisi, her 7'yi ayrı ayrı bulup toplayan arkadaşlar var. Yanlış değil. Ama BAP Hoca daha pratik anlatacak. Benden 7'yi mi istiyor? Evet. 7 dışındaki her şeyi sıfıra bas. Yapıyorum. Bakın bayağı bildiğiniz sıfıra benzetin. 7'lere dokunmayın ve sayıyı okuyun. Ne yazıyor burada? 70 virgül. Ne yazıyor? 707. İşte bu kadar. Bitti. Devam. 34 tam binde 569 sayısının binde birler basamağındaki rakam ile kim? 9.
Birler basamağındaki rakamın 4 çarpımını bulunuz. Bu arada binde birler basamağından emin olamadığınız taktiğimi kullanın. Ben ne dedim? 1 bölü 10, 1 bölü 100, 1 bölü 1000. Ha, demek ki doğru yapmışız. O zaman 4 ile 9'u çarparsak 36 olacak. Ve yine BAP Hoca ile bir dersin sonuna daha geldik. Hepinize bol sağlık, bol başarı diliyorum. Kendinize iyi bakın.